Arkadaşlar. Bugün bir tier list videosu çekeceğim. Amacı en güçlü FNAF karakterlerinin tier listi. Öncelikle Mangle'dan başlarsak Mangle yani çok güçlü değil, çok kötü de değil. Ortaya girer yani. Oğlum bu ebesini, bunların ebesini sikeyim ben bunu. Freddy Fazbear. Abi ebesini değil de kötüye girer abi. Nedeni ise oğlum adam kendi maskesinde kalıyor. Bonnie. Bonnie yani orta, hatta güçlüye girer ama çok çok şey değil. Hatta Mangle'dan üstün. Yani bunun da pek bir farkı yok. Foxy biraz güç, biraz daha güç. Yani güçlü değil ama bunlardan daha güçlü. Yani emin değilim. Golden Freddy tartışmasız en güçlü. Puppet tartışmasız. Springtrap. Bir dakika. Şimdi bir dakika. Şimdi Springtrap'i işte en güçlü almak zorunda mıyım? Öncelikle gücünü, asıl olan sevilmesi değil. Gücü. Gücü iyi mi? Şimdi yani FNAF 3'te yani biraz değil de aşırı agresif yani. O kadar öldürmek istiyor yani. O kadar yani. Ve 3 kez ölüm, 3-4 kez ölümden kurtuldu adam. En güçlüdür yani. Freddy yani abi çok çok dertli bu. Yani güçlüye girer abi. Phantom'lar ebesini koy şuraya Phantom'ları abi. Phantom'ların bir gücü yok. Koy şunların hepsini. Nightmare'ların da bir gücü yok. Kabustan ibaretlerin hepsi. Bir de, ama Phantom Puppet az yani kötüye girer abi. Şu da aynı yer. Bonnie güçlü. Bayağı güçlü yani. Yani güçlü biri. Sonra Nightmare Fredbear yani kabus ama güçlü yani. Bunun da ondan farkı yok. Bu aynı. Bu kanon bile değil. Bunlar kanon değil. Bu kanon ama çok da bir gücü yok. Aynı seviye. Ne kadar maskot olsan da sen kanon bile değilsin. Yani kanon biraz ama kanon değil. Kanon olsa da değil.
Hani bunun pek bir işlevi yok abi. Neye koyarım? Ebesini koyarım. Bunun da gücü yok. Çıkıp çıkaya diyeceksin. Yani ortaya girer ha. Ama bakın. Bak. Şu, bak şuraya girer bak. Buraya girer. Sonra kendi kadet gücü yok bunun. Abi Baby güçlüdür abi. Baby şuraya girer. Ya şuraya girer abi. Valorant çok güçlü değil ama yine de güçlü. Yani şuraya girer. Dur sen şurada kal. Yani burada kalır. Sen çok güçlü değilsin. Sen şöyle. Ya sen de Funtime Foxy ile farkın yok. Bombanın gücü yok. Eno çok güçlü abi. Eno çok güçlüdür. Electro Bob'un gücü yok. Mini Rena'nın yok. Abi bunun da ne demeye çalıştığı bir. Ama bak Foxy güçlüdür abi. Foxy en güçlüye girebilir ama yeterince güçlü değil. Oraya girebilmek için daha güçlü olman gerekiyor Foxy. Yani bir dakika şunu şöyle tamam. Electrobab gücü yok. Bonnet yok. Bunun ya biraz iyi en azından. En azından saldırabiliyor doğru dürüst. Yani en azından büyük yani. Küçük olanların zaten gücü yok. Bunun da bir amacı yok zaten. Çöp çetesi gücü yok. Hep sadece bir maskot. Bu buraya. Bu buraya. Abi çok fazla çöp karakter var abi. Yani ben olsam hepsini aşağıya aşağıya. Sonra bak tartışmasız geldi yine. Abi şuraya girer bak. Şuraya girer. Rockstar'ların en azından Rockstar'lar bunlardan daha iyidir abi. Rockstar'lar bunlardan biraz daha iyidir. Vallahi ya Rockstar'lar biraz iyi. Güçlü en azından Rockstar'lar. Yani bunlar da güçlü bence. Hadi bunlar da buraya girsin yani. Ultimate Custom Night'ta biraz da olsa bir bok yapabiliyorlar en azından. Dur Help'i almayacaktım. Hippo var. Yani ben olsam şu hariç hepsini koyarım da. Lefty. Lefty. Lefty sen çok güçlü değil. Ama güçlüsün. Sen güçlüye gir. Çünkü içinde puppet var ama güçlerini kaybetmiş. Bu abi koy ya. Şunu şuraya ya. Koy ya buraya gitsin. Oo, Molten. Molten güçlü abi. Ennard'la aynı seviye. Afton. Aynı.
Aynı abi. Springtrap bildin. E zaten. Şimdi bu Baby. Baby güç, en güçlü. Sonra başka kim var? Phone Guy. Yani konuşan kişi en azından insan. Yani insan da ortalama mı güç? Orta. Değildi. Bunun bir paranormal güçleri var abi. Başımıza bela çağırabiliyor. Yani güçlüye girmez ama en azından ortaya girer. Shadow Bonnie. Nereye girer? Yani şeye girer. Güçlü yani. Güç. Bu da güçlü abi. Shadow. Eleanor bu lan. Eleanor, Eleanor. Güçlü yani. Sonra bu var. Bu nereye girer? Yani ortaya girer. Bu da güçlüye girer. Şu şöyle şöyle böyle girer abi. Ama bak tartışmasız. Bak tartışmasız abi, bu buraya. Bu kanon bile hikayede bile geçmiyor. Ay, yeni bir sekme açmak isterim. Ama sonra açarım. Toylar çok, yani ortalar hepsi. Orta hepsi. Çok güçlü değil. Yani bok gibi bir liste oluşturdum anasını. Evet. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve bay bay.